Nerede kaldın ya?
Hiç sorma, trafik vardı ya.
Emlakçı kardeş, bir yanlışlık var sanırım. Araba bu.
Araba ama home araba. Evet. Bir evde olması gereken her şey mevcut. Yatağımız burada. Çalışma masamız burada. Televizyonumuz, Türk bayrağımız. Yemeğimizi burada yapabiliriz. Burada da hem banyo yapıp hem de çamaşırları yıkayabilirsiniz.
Ben tam anlamadım. Aracı mı kiralıyoruz?
Yok, siz sadece aracın arkasını kiralıyorsunuz. Ön yine Cüneyt'in. O nereye giderse siz de oraya gidiyorsunuz.
Evi tutsak, biz burada kalsak, gitmesek olur mu?
Olur mu lan öyle şey? Ben nereye gidersem siz de oraya gelmek zorundasınız.
Baba tutalım.
Biraz daha çıkabilir misiniz bütçe olarak?
Daha fazla çıkamayız. İstanbul'da kaç gün kalacaksınız? Ona göre izin alacağım.
Yarın sabah burada oluruz. Günübirlik gidip geliyorum.
İyi. Şöyle vereyim kirayı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ha, bu da senin.
Baba yemek hazır. Baba amcamgil evi görmeye hayırlı olsuna geleceklermiş, konum atıyorlar.
E at sen de.
Tamam da hareket ediyoruz sürekli.
Sen de canlı konum at.
Ne oldu lan? Daha varamadık mı abimgile?
Vallahi anlamadım gitti emmi. Git git bitmiyor. Sanki ev İstanbul'a doğru hareket ediyor.